Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki ben kanalda Granny Chapter iki çekecektim. Ama Granny Chapter birde bir tane sorun çıktı arkadaşlar. Videonun yarısı bağlantı yok diye bir şey geldi. Bana kod falan geldi arkadaşlar. Ee, ben o kodla ne yaptığımı bilmediğim, ne yapacağımı bilmediğim için e, Granny Chapter iki videosu gelemeyecek. Ee, ama e, videoyu yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sonra e, Granny Chapter ikide silah yerini açacaktık. E, ama benim indirdiğim modda e, eşya şey yapma yokmuş arkadaşlar. Kendi spawnlama. Yani oyunda e, o anahtarın nerede olduğunu hiç bilmiyorum. E, o yüzden silah yerini bulabileceğimizi de bilmiyorum. Sizi haberlendirmek istemiştim. Haber haberdar etmek istemiştim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu üç şeyi yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.